Tarihte karşımıza farklı iki materyalist gelenek çıkıyor. Bunlardan biri bin yedi yüz kırklardan itibaren olgunlaşan mekanik materyalizm, öteki ise bin sekiz yüz ellilerden sonra gelişen tarihsel materyalizmdir. Ayrı gelenekler olmalarının sebebi ise farklı varlık alanlarını anlamaya ve açıklamaya çalışıyorlar. Mekanik materyalizmin ele aldığı alan doğal varlık alanıdır. Bu geleneğin doğmasında Galileo, Descartes ve Newton çalışmaları belirleyici oldu. Onlar sayesinde hareket olgusu modern şekliyle ortaya kondu. Böylece hareketin cisimden cisime aktarılabilen bir şey olduğu anlaşılmıştı. Yani hareketin arkasında failler aramamıza gerek yoktu. Hareketin var olabilmesi ve aktarılabilmesi için tam da maddenin kendisine ihtiyaç vardı. Böylece idealistlerin maddenin pasif olduğuna dair görüşleri aşılabilmişti. Doğadaki değişim ve dönüşüm mekanik hareket sayesinde anlaşılabilirdi. İdealist fikirler bundan böyle doğayı terk etmek zorunda kalacaklardı. O tarihte insanların doğa hakkındaki düşüncelerini anlamak istiyorsak, kurmalı saatin çalışma mekanizmasını gözlerimizin önüne getirebiliriz. Mekanik bir etki ile zembereğini kurduğunuzda zemberek sayesinde saate bir hareket kaynağı sağlarsınız. Zembereğin yayından itibaren başlayan hareket bir dişliden ötekine kontrollü bir şekilde iletilerek en nihayetinde akrep ve yelkovana kadar ulaşacaktır. bin yedi yüzlü yıllardaki insanlar da doğanın saat gibi hassas çalışan bir makine olduğunu düşünüyorlardı. Hatta Clockwork Orange yani Otomatik Portakal filminin adındaki clockwork kelimesi bin yedi yüzlü yıllarda otomatik anlamını kazanmıştı ve doğayı nitelemek için de kullanılıyordu. Mekanik materyalizmin kurulmasında son önemli katkı John Locke'un bin altı yüz doksan yılında yayınlanan kitabından geldi. Bu kitap deneyici bilgi görüşünü akla yatkın bir şekilde temellendiriyordu. Daha önce adını andığımız Descartes, doğanın mekanik kavranışının temellerini atmış olsa da bilginin kaynağı nedir sorusuna aklın kendisidir diye cevap vermişti. Doğa konusunda tam bir mekanikçi iken bilgi konusunda rasyonalistti. John Locke, rasyonalistlerden farklı olarak insan zihninde doğuştan hiçbir idenin bulunmadığını söylüyordu. İnsan doğduğu anda zihni bir tabula rasaydı. Yani Türkçe söylemek gerekirse boş bir levhaydı. Zaman içerisinde maddi dünyaya maruz kaldıkça duyu ve algı yoluyla bilgi ediniyorduk. Bu bilgi kuramıyla birlikte mekanik materyalizm ihtiyaç duyduğu tüm felsefi, bilimsel temelleri kazanmıştı.
Tarihsel materyalizm ise doğal fiziksel varlık alandan bambaşka dinamiklere sahip olan tarihsel toplumsal varlık alanına yönelmişti. Mekanik materyalizmin kurulduğu bin yedi yüzlerin başında felsefenin tüm ilgisi doğaya odaklanmıştı. Tarihsel toplumsal alanın felsefenin görüş alanına girmesi için daha yüz yıl beklememiz gerekecekti. Doğal fiziksel varlık alanının genel olarak bir tarihi yoktur. Gerçekten de doğal alan zorunluluklara tabi, adeta periyodik olarak sürekli kendini tekrarlayan olguların alanıdır. Tarih ve toplumsal alan ise insanların bilinçli eylemleriyle sürekli dönüşen bir alandır. Anlayacağınız tarihsel materyalizmin ortaya çıkabilmesi için tarihsel toplumsal varlık alanının bilince dayalı özerk bir alan olduğunun kabul edilmesi gerekecekti. Marx ve Engels bunu yapacaktı ve böylece Marksizmin yeniden önünü açacaklardı. Ancak önlerine zorlu bir görev koyuyorlardı. Şöyle yazacaktı Engels: biz insanlar yalnızca doğa içinde değil, bir de toplumun içinde yaşıyoruz. Ve bu sonuncusu da tıpkı doğa gibi kendi gelişim tarihine ve bilimine sahiptir. Dolayısıyla sorun toplum bilimini, yani tarihsel ve felsefi denilen bilimlerin hepsini maddeci temele uygun hale getirmek ve buna dayanarak yeniden inşa etmektir. Mekanik materyalist bakış açısından tarihsel materyalist bakış açısına geçebilmek için tarihsel toplumsal alanı bilincin kurduğunu kabul etmek gerekecek. Yine Engels şöyle der: toplumun gelişim tarihi bir noktada doğanınkinden tamamen ayrılıyor. Doğada olanların hiçbiri bilinçli, istenen bir amaç olarak meydana gelmemektedir. Buna karşılık toplumun tarihinde etkin olanlar, us ya da tutku yoluyla hareket eden ve belirli hedefler peşinde koşan bilinç sahibi insanlardır yalnızca. Hiçbir şey bilinçli bir hesap, istenen bir sonuç olmadan meydana gelmez. Fakat bu fark özellikle ayrı ayrı ele alınan dönem ve olaylar üzerinde tarih araştırması için ne kadar önemli olursa olsun, tarihin akışının genel iç yasalara tabi olması hususunda hiç etki etmez. Buradaki tarihin yasaları vurgusu tarihsel materyalizm açısından epey önemlidir. Nitekim tarihin sınıf savaşımı tarafından belirlendiği söylenecektir.
Engels ve Marx'ın tarihin yasalarını vurgulu şekilde kullanmaları birçok materyalistin tarihsel materyalizm kuramının adına bilimsel sıfatını eklemelerine neden olmuştur. Yani bu kuramı bilimsel tarihsel materyalizm diye adlandırdıklarında bilim sıfatıyla anlatmaya çalıştıkları şey bu kuramın da fizik, kimya gibi kesin bilgi ortaya koyan doğa bilimlerinin arasında olduğudur. Oysa Marksizm nesnellik söz konusu olduğunda vurguyu insan pratiğine yapar. Bununla kavranan şey biz insanlar neyle ilişki kurarsak kuralım, tarihsel toplumsal yaşam tarafından koşullanıyoruz. Bundan dolayı söz konusu maddeye dair bilgimiz olsa bile nesnelliğin hep tırnak içerisine alınması gerekecek. Marx, Feuerbach üzerine ikinci tezinde şöyle diyordu. Nesnel hakikatin insan düşüncesine atfedilip edilemeyeceği sorunu teorinin bir sorunu değildir, pratiğin bir sorunudur. İnsan kendi düşüncesinin hakikatini, yani gerçekliğini ve gücünü pratikte kanıtlamalıdır. Marx'ın söylediğinden yola çıkarsak, tarih ve toplum üzerine ortaya atılacak tüm iddiaların nesnelliği ancak tarih tarafından sınanacaktır diyebiliriz. Marksizm, yani tarihsel materyalizm anlamında Marksizm önümüze bir tarih ve toplum kuramı koyuyor. Bu tarih ve toplum kuramı materyalist bir temelde inşa edilmiş bilinç ve anlam kavramlarının üzerinde yükseliyor. Bundan dolayı da tarihsel materyalizmin kesinlik taşıyan doğa bilimlerine yakın olmaktan ziyade hermenötik, yani yoruma dayalı tarih bilimlerine daha yakın olduğunu söylemek gerekir. Evet, mekanik ve tarihsel materyalizmin farklarını anlamaya çalıştığımız bu içeriğimizi noktalıyoruz. Materyalizm nedir başlıklı video dizimiz bundan sonra da devam edecek. Lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.